Merhaba. 18-24 Mart Yaşlılara Saygı Haftası nedeniyle birlikteyiz. Ülkemizde 1982 yılından bu yana önemli gün ve haftalar içinde Yaşlılara Saygı Haftası yer almakta. Ben bu hafta nedeniyle sizlerle halk sağlığı bakışıyla yaşlılık başlıklı bir sunumumu paylaşmak istiyorum. Sunum planımda çok kısaca birkaç slaytlık yaşlılık, yaşlanma, toplum yaşlanmasından bahsedeceğim. Daha çok da yaşlı sağlığını etkileyen etmenler nelerdir, bu konuda neler yapılmalı ve öneriler nelerdir, bunları paylaşmak istiyorum. Yaşlılığa baktığımızda aslında farklı tanımlarla karşılaşıyoruz. Burada en çok ne vurgusu yapılmış? Biyolojik kapasitenin azalması vurgusu var. Fiziksel ve mental fonksiyonlardaki bozulma ve çevresel etmenlere uyum sağlayabilme yeteneğinin azalması şeklinde vurgularla yaşlılık tanımları yapılmış. Yaşlanma dediğimiz zaman da aslında yaş almaktan bahsediyoruz ve gebelik döneminden itibaren, anne karnındaki dönemden itibaren başlayan ve süren fizyolojik, doğal, kaçınılmaz bir süreç olarak yaşlanmayı tanımlıyoruz. Yani burada özellikle doğal bir süreç olduğunu aklımızdan çıkarmamamız önemli. Böyle demişken yaşlanmayla ilgili evet, fonksiyonel düşüş ya da bazı olumsuzluklardan bahsediliyor tanımda. Fonksiyonel düşüşe karşın çoğu işlev yaşam boyunca yeterli kalıyor. Ancak yaşlılıktaki işlev kaybının asıl nedeni hastalıklar. Özellikle bulaşıcı olmayan hastalıklar, kronik hastalıklar. Bu nedenle hastalıkların önlenmesi, erken tanısı ve tedavisi sağlıklı yaşlanmada çok önemli. Toplum yaşlanması dediğimiz zaman da kastettiğimiz şey şu: yaşlı nüfusun toplam nüfus içindeki oransal olarak artışı, sayısal ve oransal olarak artışı. Bunun altında yatan etmenler doğurganlıktaki azalma ve beklenen yaşam süresindeki artıştır temel olarak. Burada iki tane şekil paylaştım sizlerle. Dünyada ve Türkiye'de 65 yaş ve üzeri nüfusun yıllar içinde, nüfus oranının yıllar içindeki seyri gösteriliyor. Ve geldiğimiz noktada hem dünyada hem de Türkiye'de artık tüm nüfus içinde 65 yaş ve üzeri nüfusun oranı %10'u aşmış durumda.
Evet, dünya yaşlanıyor. Dünyanın yaşlanmasıyla birlikte sağlık, sosyal, ekonomik alanlarda pek çok değişiklikle karşılaşıyoruz. Pek çok değişim yaşanıyor. Ülkelerin bu değişimlere hazırlıklı olması çok önemli. Ancak pek çok ülkenin de bu hızlı yaşlanmaya hazırlıklı olmadığını biliyoruz. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki evet, dünya yaşlanıyor ama bunu bireyler, aileler ve toplum açısından bir fırsata çevirebiliriz. Yani daha ileri birey açısından baktığımızda daha ileri bir eğitim, daha farklı bir kariyer ya da yıllarca ertelediğimiz bazı aktiviteler için bu dönemi fırsat olarak kullanabiliriz ya da gönüllü çalışma için fırsat olarak kullanabiliriz deniyor. Ama bunun en önemli koşulu sağlıklı yaşlanma. Yani yaşlıların sağlıklı olması. Yaşlıların sağlıklı olmasından bahsederken en önemli şey aslında yaşlılığa yaşam boyu yaklaşım perspektifinden bakmak. Bu ne demek? Anne karnından itibaren bireylerin maruz kaldığı tüm riskler yaşlılık dönemindeki fonksiyon kayıplarının derecesini belirliyor. Yani bu ne tür riskler? Bundan burada bahsedebiliriz. Evet, yaşlı sağlığını etkileyen etmenlerden birisi hücrelerde yaşa bağlı birikmiş hasar söz konusu yıllar içinde. Ancak şunu da çok iyi biliyoruz. Yani kronolojik olarak baktığımızda, yani doğum tarihlerine göre insanların yaşlarını değerlendirdiğimizde, örneğin 80 yaşındaki bütün yaşlılar aynı özelliklere sahip değil. Yani yaş gruplarına göre bir heterojenlik, kendi içinde bir heterojenlik söz konusu. Çünkü biyolojik olarak yaşlanmanın yavaşlatılabilir olduğunu biliyoruz. Bu da değişen fonksiyonel kapasiteyle karşımıza çıkıyor. Diğer taraftan toplumsal olarak baktığımızda sosyal rollerdeki değişimler, kentleşme, göç, değişen aile yapısı, yalnızlık, sosyal destek eksikliği, emeklilik, sosyal izolasyon, süreç içinde yakınların kaybı, yaş ayrımcılığı, teknolojiye uyum sağlayıp sağlayamama, ihmal, istismar gibi durumlar da yaşlı sağlığını etkileyen etmenler arasında. Bir diğer risk ne dersek, bunlar da eşitsizlikler. Örneğin kişilerin Yine anne karnından itibaren nasıl bir çevrede yaşadığı, yaşam koşulları, iş koşulları yaşlılık dönemindeki sağlığını etkileyen etmenler arasında. Sağlıklı yaşam davranışlarına ilişkin riskler, yani sağlıklı yaşam davranışları dediğimizde temel olarak tütün, sigara kullanımı, sağlıklı beslenme ve fiziksel inaktiviteden bahsediyoruz. Sağlıksız beslenme ve fiziksel inaktiviteden bahsediyoruz. Ayrıca sosyoekonomik özellikler de düşük öğrenim, düşük gelir, düşük sosyal sınıf da yaşlı sağlığını etkileyen etmenler. Bu yalnızca, tekrar söylüyorum, yaşlılık dönemine ilişkin özellikler olarak ele almıyoruz. Anne karnından itibaren bu riskler açısından, olumsuzluklar açısından yaşadıklarımız yaşlılık dönemimizi etkileyen etmenler arasında. Ayrıca sağlık hizmetlerine ve sosyal hizmetlere erişim gereksinimimizin karşılanmaması yaşlı sağlığını etkileyen etmenler olarak belirtilebilir. Öyleyse yaşlılık dönemindeki sağlıksızlık yalnızca yaş artışıyla ilişkilendirilemez. Biraz önce söylediğimiz pek çok risk yaşlılık dönemimizdeki sağlığımızı etkileyen etmenler. Sağlık hizmetlerine erişim demiştim. Yaşlı birey açısından yalnızca tedavi edici hizmetlere erişmekten bahsetmiyoruz. Bağışıklama, bazı hastalıklar açısından izlemlerin ve taramaların yapılıp yapılmaması ya da sağlıklı yaşam davranışlarına ilişkin sağlık eğitiminin olup olmamasını içeren koruyucu sağlık hizmetlerine her yaşlının erişebilir olması gerekli. Tedavi edici hizmetlere erişmek açısından ne gibi engeller var dediğimizde, yaşlının engelli ya da bağımlı olması, düşme korkusunun olması, yine yaş ayrımcılığı, özellikle pek çok semptomun yaşa bağlı olarak olağan karşılanması, sağlık kurumlarına transfer ya da refakatin sağlanamaması, randevu almakta zorluk yaşanması ya da işte sosyoekonomik durum, düşük sosyoekonomik durum karşılanmamış sağlık hizmeti gereksinimini ortaya çıkarmakta önemli riskler. Kurumsal açıdan baktığımızda da kurumlardaki fiziksel yapı yaşlıların kuruma erişse bile hizmeti kullanamamasına neden olabilir. Yaş ayrımcılığı burada da karşımıza çıkıyor. Yine kurumlarda yaşanan iletişim sorunları, tanı koymadaki zorluklar nedeniyle tanı süreçlerinin uzaması, Tedavi ya da yardımcı araçlara erişimle ilgili yaşanan sorunlar da bu kurumda yaşanan riskler arasında gösterilebilir. Bir diğer önemli konu da lisans eğitimi içinde ya da lisansüstü eğitim içinde müfredatta yaşlı sağlığına ilişkin konuların yeterince bulunmaması. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün ülkelerin gelir kategorilerine göre 60 yaş ve üstü yetişkinlerin sağlık hizmetlerine erişememe nedenlerini paylaşmış Dünya Sağlık Örgütü. Burada özellikle düşük, orta alt gelir düzeyindeki ülkelerde en önemli hizmete erişememe nedenleri ziyarete kişilerin finansal gücünün yetmemesi olarak belirtilmekte. Ayrıca ulaşımın, transportun olmaması ya da transporta gücünün yetmemesi ilk sıralarda yer alan etmenler arasında. Bu da 80 yaş ve üzeri için bizim yaptığımız bir çalışmanın sonucuydu. Karşılanmamış sağlık ve sosyal hizmet gereksinimleriyle ilişkili bir çalışma. 80 yaş ve üzeri bizim için bakım gereksiniminin arttığı bir nokta olması açısından, yaş olması açısından önemli. Sağlık hizmeti gereksinimi %82.2, sosyal hizmet gereksinimi de %78.9 olarak belirlendi bu çalışmada. Gereksinimlerin tüm dünyada olduğu gibi %90'ı aileler tarafından karşılanmaktaydı. Sağlık hizmetleri açısından özellikle düşük gelir, sosyal hizmetler açısından da sosyal destek eksikliği bir risk olarak belirlenmişti dünya literatürüyle uyumlu olarak. Burada bir dergide editörün paylaştığı bir yazıyı sizinle paylaşmak istiyorum. Yaşlanma 21. yüzyılda halk sağlığı açısından bir sorun olabilir mi? Buna ilişkin bir yazıydı. İngiltere'de yapılan bir çalışmanın sonuçları paylaşılmıştı. 65 yaş ve sonrasında uzayan ömrün 1/4'ü engellilikle geçiyor. Bundan sonra sizinle paylaşacağım pek çok kurumsal raporda da aslında aynı şey hedefleniyor. Evet, ömür uzuyor ama uzayan ömrün ne kadarı sağlıklı geçiriliyor? Hedef tümünün ya da tümüne yakın kısmının sağlıklı olarak geçirilebilmesi.
Burada özellikle şöyle bir şey belirtilmişti. Sağlık ve sosyal hizmet sistemleri var olan duruma bile hazır değilken diyor İngiltere'de, artan ömürle birlikte ortaya çıkan engelliliklerle baş edebilmesi için İngiltere'nin sağlık hizmetlerinin planlanması, finansmanı, iş gücünün eğitimi ve planlamasına ilişkin mutlaka bir program yapmalı, bir planlama yapmalı diyordu. Aslında bu bütün dünya için, bütün dünya ülkeleri için geçerli. Ve şöyle devam ediyor. İnsanların ömrü uzadıkça sağlık hizmetlerine ulaşabilmeleri kadar ulaştıkları hizmetin nitelikli olmasına vurgu yapılıyordu. Ayrıca bakımın temel taşı onur ve saygıdır. Yani onur ve saygıyı yalnızca yaşlılar için değil, yaşlılara bakım verenler için de özellikle vurguluyordu. Çoğu zaman kadınlar bakım yükünü üstlenen kişiler olduğu için fark edilmeyen bir iş gücü olarak bu süreci sürdürüyor. Yaşlanan nüfusa ve bakım verenlere yatırım yapmak, korumak ve desteklemek yaşlanan toplumlarımızın refahı için temel koşullardır diye de yazı sürüyordu. Küresel Sağlıklı Yaşam Zirvesi'nde de temel olarak evet, uzun yaşamla sağlıklı yaşam arasındaki açıklığı kapatmak için 3 öneriden bahsediyor. Yani pek çok öneri var ama ben 3 tane temel öneriyi sizinle paylaşmak istiyorum. Bir tanesi, bu açığı kapatmanın odağı kronik hastalıkları önlemeye yönelik olmalıdır diyordu. Kronik hastalıklar vurgusunu daha önce de yapmıştık. Burada özellikle düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme, sigarayı bırakma ve sosyal ilişkilerin sürdürülmesine ilişkin önlemlerin mutlaka alınması gerektiği belirtiliyor. Sağlıklı yaşlanmayı destekleyen bir çevre yaratmak yine bu açığı kapatmadaki önerilerden biriydi ve bunları yaparken de önce sağlık diyen, sağlığı önceleyen çok sektörlü bir eylemden bahsediliyordu. Birleşmiş Milletler tarafından 2021-2030 yılları arası sağlıklı yaşlanmanın 10 yılı olarak tanımlanıyor ve Dünya Sağlık Örgütü de bu uygulamanın lideri konumunda.
Burada temel olarak işlevsel yeterliliği optimize etmek için bazı hedefler belirlenmiş. Örneğin temel gereksinimleri karşılama, öğrenmeyi ve karar vermeyi sürdürme, mobil ya da hareketli olma, ilişkiler kurma ve bu ilişkileri sürdürebilme, topluma katkıda bulunma gibi özellikleri içeren hedefler ve buna ilişkin de 4 eylem alanı belirlenmiş. Bunlardan bir tanesi yaş ayrımcılığıyla mücadele. Yaş ayrımcılığı toplumlarda bireysel, toplumsal, kurumsal düzeyde etkileri olan bir kavram. Ve bunu biz Covid-19 döneminde de aslında çok net olarak yaşadık. Yaşlılara yönelik olarak ayrımcılığı. Mutlaka bununla mücadele bu eylem alanlarından birisi olmalı diyor Birleşmiş Milletler ve Dünya Sağlık Örgütü. İkincisi yaşlı dostu çevre oluşturulması. Burada da fiziksel ve sosyal engellerin kaldırılması hedefleniyor. Bunu kaldırmak iki şeyi sağlıyor aslında. Bir tanesi yaşam boyu sağlığı geliştirmede çok önemli. Yani fiziksel ve zihinsel kapasiteyi korumada ve sürdürmede çok önemli. İkincisi de eğer kapasite kayıpları olursa kişilerin hala değer verdikleri şeyleri yapmalarına olanak tanıması da sağlaması açısından bu hedef çok önemli diye belirtilmiş. Bir diğer hedef de birey merkezli entegre bakım ve yaşlı gereksinimlerine yanıt veren temel sağlık hizmetleri sunulması. Temel sağlık hizmetleri, yani birinci basamak sağlık kurumlarında verilmesi, daha çok verilen, birinci basamak sağlık kurumlarında verilen birinci sağlık hizmetlerini hedef alınıyor. Dolayısıyla önleme, koruma ön planda. Entegre bakım derken de önlemeyi içine alan, tedavi, rehabilite edici hizmetleri içine alan, palyatif bakımı içine alan bir bakımdan bahsediliyor. Uzun süreli bakımsa yalnızca gereksinimi olan yaşlılara onurlu bir yaşam için ve işlevsel yeteneklerini sürdürebilmek için nitelikli uzun süreli bakımın sağlanması şeklinde tanımlanmış uzun süreli bakım sağlanması hedefi de. Şimdi güçlü bir birinci basamaktan bahsedildi. Yani yaşlı sağlığının korunmasında evet güçlü bir birinci basamak gerekli. Bizim ülkemizde de aile sağlığı merkezlerini bu açıdan örnek olarak gösterebiliriz.
Burada mutlaka şöyle hepsini bir bütün olarak göstererek söyleyeyim. Tüm korunma düzeyleri birlikte ele alınarak birinci, ikinci, üçüncü basamak sağlık kurumlarının eşgüdümüyle sektörler arası işbirliği sağlanarak hizmete ulaşım engelleri de ortadan kaldırılarak bir ekip tarafından düzenli izlem ve desteğin sağlanması hedeflenmeli yaşlı sağlığının korunmasında. Mutlaka aile sağlığı merkezleri tarafından aslında program olarak var olan ama da daha işlevsel hale getirilmesi gereken tüm yaşlıları kapsayan düzenli bir izlem programı en büyük hedefimiz olmalı bizim açımızdan da diyerek sunumumu tamamlamak istiyorum. Teşekkür ederim.